Bugün sizlerle beraber dalgaların altında gizlenmiş büyüleyici bir dünyaya yolculuk yapıyoruz. Okyanus yalnızca dev balinaların ya da köpek balıkların değil, aynı zamanda rengarenk, tuhaf ve akıl almaz özelliklere sahip sıradışı canlıların da evidir. Mercan resiflerinden derin denizlerin karanlıklarına kadar uzanan bu canlılar hayatta kalmak için inanılmaz stratejiler geliştirmiştir. Kimi ışık saçar, kimi görünmez olur, kimi de şaşırtıcı görünümleriyle bizleri büyüler. Videoyu başlamadan önce belgesel tarzındaki hayvan içeriklerinden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız gelin birlikte okyanusun sırlarını keşfedelim. Chromodoris annae turuncu çizgilerle çevrelenmiş parlak mavi vücudu ve siyah şeritleriyle Chromodoris annae resiflerin en dikkat çekici nudibranch türlerinden biridir. Küçük olmasına rağmen renkleriyle adeta okyanusta bir uyarı işareti gibi parlar. Yaklaşık 3 ila 5 cm boyundadır ve süngerlerle beslenir. Yediği süngerlerin toksinlerini kendi bedeninde depolayarak avcılara karşı korunur. Zarif hareketleri ve canlı renkleriyle bu deniz tavşanı, tropik sularda dalgıçların en çok fotoğrafladığı canlılardan biri olmuştur. Siyam dövüş balığı. Güneydoğu Asya'nın pirinç tarlaları ve durgun sularında yaşayan Siyam dövüş balığı göz alıcı renkleri ve uzun zarif yüzgeçleriyle tanınır. Adeta suda süzülen bir ipek kumaş gibidir. Ama bu güzelliğin ardında sert bir savaşçı gizlidir. Erkek bettalar kendi bölgelerini korumak için inanılmaz derecede agresifleşir. Rakiplerini korkutmak için yüzgeçlerini açar ve parlak renkleri sergiler. Yaklaşık 6 ile 7 cm boyundaki bu küçük balık hem zarafeti hem de dövüşçü ruhuyla akvaryum dünyasının en ikonik türlerinden biridir. Murex ternispina. Keskin dikenlerle kaplı kabuğu sayesinde kolayca tanınan MurexTernispina, okyanusun en dikkat çekici yumuşakçalarından biridir. Bu dikenler onu yaratıcılardan koruyan doğal bir zırh görevi görür. Yaklaşık 8 ile 12 santimetreye kadar büyüyebilir ve kayalık kıyılarda yaşar. Etçil bir türdür. Küçük yumuşakçaları delerek beslenir. Tarih boyunca Murex türleri kabuklarındaki salgı sayesinde ünlü kraliyet mor boyasını üretmek için kullanılmıştır. Bu nedenle yalnızca biyolojik değil, kültürel açıdan da çok değerli bir canlıdır. Güneş balığı, dünyanın en ağır kemikli balığı. Güneş balığı 3 metreyi aşan boyu ve 2 tonluk ağırlığıyla devasa görünür ama sakin ve zararsızdır. Yanlardan basık gövdesi sayesinde adeta yuvarlak bir disk gibidir. Genellikle yüzeye yakın yüzer. Bazen dev yüzgeçlerini kaldırıp suyun üzerinde sallanarak güneşlenir. Beslenmesinin büyük kısmını deniz anası oluşturur. Yavaş ama görkemli hareketleriyle dalgıçların sıkça karşılaştığı bu dev, okyanusun en tuhaf ama en etkileyici balıklarından biridir.
Flamingo Tongue Snail. Karayip mercan resiflerinin en dikkat çekici yumuşakçalarından biri. Flamingo Tongue Snail, parlak turuncu zemin üzerine siyah benekli desenleriyle göze çarpar. İlginç olan ise bu desenlerin kabuğa değil, kabuğu örten canlı dokusuna ait olmasıdır. Tehlike anında bu dokuyu geri çekerek sıradan beyaz bir kabuğa dönüşür. Yaklaşık 2 ila 3 cm boyutunda olan bu küçük salyangoz deniz yelpazelerini yiyerek beslenir. Zarif görünüşüyle bir takı gibi dursa da aslında deniz ekosisteminde önemli bir rol oynayan gizli bir avcıdır. Pegasidae. Deniz tabanında adeta yürüyormuş gibi süzülen Pegasidae, gövdesi zırh plakalarıyla kaplı, ejderhayı andıran minik bir balıktır. İnce kanat benzeri yüzgeçleriyle kumların üzerinde ağır ağır ilerler. Yaklaşık 12 cm boyundadır ve rengini bulduğu ortama uydurarak ustaca kamufle olur. Çiftler halinde dolaşmayı sever. Eşler genellikle ömür boyu birlikte kalır. Gizemli görünümü ve farklı hareket tarzıyla Pegasidae, okyanusun en tuhaf ama en zarif sakinlerinden biri kabul edilir. Weedy Sea Dragon. Avustralya'nın güney kıyılarında yaşayan Weedy Sea Dragon, yosunlarla kaplı bir ejderhayı andırır. Vücudunda çıkan yaprak benzeri uzantılar onu deniz bitkileri arasında görünmez kılar. Yaklaşık 45 cm uzunluğa ulaşabilir ve rengarenk desenleriyle adeta bir sualtı masal kahramanı gibi görünür. Deniz atı akrabasıdır. Ama onlardan farklı olarak kuyruğuyla tutunamaz. En ilginç özelliği ise üremede erkektir. Dişiden aldığı yumurtaları kuyruğundaki özel bölmelerde taşır ve korur. Böylece okyanusun en sıradışı babalarından biri olur. Axolotl. Su canavarı anlamına gelen Axolotl, Meksika göllerinin büyüleyici canlısıdır. Onu diğer amfibilerden ayıran şey asla tamamen büyümemesi. Larva evresinde kalır. Solungaçlarını dışarıda taşır ama yine de üreyebilir. Yaklaşık 25 cm uzunluğa ulaşır ve sevimli yüz ifadesiyle akvaryumlarında gözdesidir. Ama asıl mucizesi yenilenme gücüdür. Kopan bacaklarını, omuriliğini, hatta kalp dokusunu bile yeniden oluşturabilir. Axolotl hem masalsı görünümüyle hem de olağanüstü yetenekleriyle doğanın gerçek bir harikasıdır. Grapsus, kaya yengeci. Pasifik kıyılarının renkli koşucusu Grapsus, kayaların üzerinde ışıldayan kırmızı, turuncu ve mavi tonları ile hemen dikkat çeker. Dalgaların vurduğu kayalarda olağanüstü bir çeviklikle hareket eder. Kayar, sıçrar ve hızla kaçar. Beslenirken hem algleri hem de küçük canlıları tüketerek sahili temizler. Ekosisteme canlılık katar. 5 ile 7 santimetrelik bu küçük yengeçler görünüşlerin ötesinde kıyı yaşamının vazgeçilmez bir parçasıdır.
Büyük yüzgeçli resif kalamarı. Tropik resiflerin usta oyuncusu. Büyük yüzgeçli resif kalamarı. Vücudunu saran geniş yüzgeçleri sayesinde adeta bir pelerine süzülür. Yaklaşık 30 ile 40 cm uzunluğa ulaşabilir ve inanılmaz renk değişim yeteneğine sahiptir. Derisindeki kromatofor hücreleri sayesinde saniyeler içinde desenlerini değiştirir. Hem avcılardan saklanır hem de sürüyle iletişim kurar. Zeki ve meraklıdır. Dalgıçlara yaklaşarak göz teması kurduğu bile gözlemlenmiştir. Bu özellikleriyle resiflerin hem en gizemli hem de en büyüleyici sakinlerinden biridir. Tüylü kurbağa balığı. Denizin kamuflaj ustalarından biri tüylü kurbağa balığı, gövdesini kaplayan tüy benzeri uzantılar sayesinde yosunlara ve mercanlara öylesine benzer ki gözden kaybolur. Ama en şaşırtıcı özelliği ağzının önündeki yem oltasıdır. Küçük bir balık gibi salladığı bu uzantı meraklı avları kendine çeker. Bir saniyeden kısa sürede ağzını açar ve avını bütün olarak yutar. Yaklaşık 20 santimetreye kadar büyüyen bu ilginç balık, görünüşü kadar avlanma tekniğiyle de okyanusun en tuhaf avcılarından biridir. Balina köpek balığı. Dünyanın en büyük balığı. Balina köpek balığı. Uzunluğu 12 metre, ağırlığı ise 20 tonu bulabilir. Devasa boyuna rağmen zarif ve barışçıldır. Küçük planktonları, karidesleri ve balık sürülerini ağzını açarak süzer. Geniş ağzı ve yüzlerce küçük dişi dev bir filtre görevi görür. Genellikle sıcak okyanus sularında dolaşır. Yüzeye yakın yüzer ve bazen dalgıçların yanında sakin bir dev gibi süzülür. Onunla karşılaşmak denizin en görkemli sakinlerinden birini görmek demektir. Triops. Triops 300 milyon yıldır neredeyse hiç değişmeyen bir canlı fosil. Kalkanlı kurbağacık olarak da bilinir. Küçük göletlerde geçici yağmur birikintilerinde yaşar. Boyu genellikle 3 ile 8 cm arasında değişir. Kalkan benzeri kabuğu onu hem korur hem de suyun dibinde kolayca hareket etmesi sağlar. Omnivor bir beslenme alışkanlığı vardır. Alglerden böceklere kadar bulduğu her şeyi tüketebilir. Dayanıklılığı sayesinde kuruyan su birikintilerinde bile yumurtaları yıllarca canlı kalabilir. Bu özellik Triops'u doğanın en dirençli ve gizemli canlılarından biri yapar. İşte okyanusun derinliklerinde gizlenen sıra dışı canlılara yaptığımız büyüleyici yolculuk burada sona eriyor. Her biri doğanın hayatta kalma için geliştirdiği inanılmaz bir stratejiyi bizlere gösterdi. Peki sizce bu okyanus canlılardan hangisi en ilginçti? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yeni keşiflerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.